Bu saç modeli sana çok yakışıyor biliyor musun Hadise? Yüzündeki o kadınsılığı ortaya çıkarıyor sanki.
Teşekkür ederim. Ah, heh, çıktı leke. Al giy.
Mersi. Çok naziksin.
Rica ederim.
Şener Bey gelmeden ben kendimi intihar mı etsem acaba?
Ya Makiko, bütün olay yelekteymiş meğer.
Evet. En iyisi ben intihar edeyim.
Bak işte. Ya gel buraya. Necati. Necati gel.
Bırakın, ölmek istiyorum.
Yok öyle ölünmüyor, denedim ben.
Ya çekmeyin, daha tam alamadım gazın hepsini.
Yahu gel buraya Necati.
Şener ne bu hal? Ha? Ne oluyor burada?
Dıgıdık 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 dıgıdık. Gördüğünüz gibi Gözde Hanım, binicilikte en dikkat edilmesi gereken şey atla binici arasındaki sevgi ve saygı elektriklenmesidir.